Bizi tırsıtacak. Ulan 13-15 yaşından beri Azrail Aleyhisselam'la yan yana gezen adam. Ulan senden mi korkacağım? Buradaki sistemler var işte böyle uluslararası cinayetler filan işleyen büyük yapılar, sırtlar var şeyler. Onlarla görüşüyorlar. Oğlum beni siz öldüremezsiniz. Ben rüyamda gördüm. Allah bana öleceğim zamanı gösterdi. Sizin gibi pis, necis insanların elinden ölmem. Zaten bu dünyada bir kural var. Diyor ki öldürmeyeceksin değil. Asla ve asla öldürülmeyeceksin. Abdülkadir diyor ki paketleyip gel. Ulan yiyorsa sülüyle gelsenize. Niye devleti katıyorsunuz? Varsa tıpanız öyle geziyor ya aslan gibi tozu. Gelin de. Gelin de. Benim nerede kaldığımı çocuklar paylaşım yaparken eşim şeyi de görülmüş. İnternette de var kaldığım yer. Hadi gelin de. Gelin de. Hey hey. Ulan bize ha. Bize. Yabancı istihbaratı yapıyor. Ülkeyi karıştırıyor. Ulan biz o ülkenin ağacına aşığız ulan. Biz o ülkenin ağacına aşığız ulan. O ülkenin bir ağacını kesecek olanın canını çıkarırız.
Brasil!
Titanyum sarmadım, neden buralarda geziyorsun?
619 bizi çok sikti, dayanamıyoruz, kafa dağıtalım diye geldik. Bunlardan kastığım parayla buralarda takılmaya getirdim. Şunların haline bak nasıl gelmişler.